Arkadaşlar, kanalıma önce hoş geldiniz. Bugün sizi çok güzel, çok özel bir yere getirdim. Bu geldiğim yerin benim için anlam ve önemi çoktur arkadaşlar. Bundan önce size bir bahsedeyim. Buraya 2006 yılında tahmin ediyorum. 2005-2006 olabilir. İstanbul'a ilk geldiğim zamanlar, daha o zamanlar körpe kuzuydum. Beni buraya patronum getirmişti arkadaşlar. Burada tepe üstünde Bekiroğlu pideci. Orası hemen o şeyin üstünde çıkınca caddeye başlarken sağda arkadaşlar. Yaklaşık ara ara da gelirim buraya arkadaşlar. Tavsiye ederim. Pidesi her şeyi güzel. Tabii o günlere gittim. Gene burada oturmuştuk şu içerideki masada. Orada yemiştik. Buradan eski patronuma Recep Öztürk'e selamlarımı, saygılarımı da ileteyim bu sırada. Öyle içimden geldi, paylaştım yani. Burada kaç sene olmuş? 10, 15, 25, 20 seneye yakın arkadaşlar. Burada tabii beni daha sonradan geldiğinde tanıyanlar oluyordu da bir ara ara verdik buraya. Ama gayet güzel, tavsiye ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.